Selamünaleyküm arkadaşlar. Pamukla güründen olma eneklerimiz. Maşallahları var. Gayet iyiler. Dur Pamuk dur. Arkadaşlar şu anda Türkiye'de çok sayılan bir şey var. Köpek var. Vurgun diye. Aynı bu tarzda burnu şey alalık var. Aynı bu enekler gibi. Vurgun enekleri de herkes inanır arkadaşlar. Ama nedir? Alakası yok. Çünkü bizimki daha kaliteli. Değil mi bu işler lan? Ya, vurguna biz kötü demiyoruz ama arkadaşlar herkes kendi beslediği küpe bir tık daha üstte görür. Bizimki de aynı öyle. Gürün neticede bunların babası. Öbür tarafta Queen. Çok sağlam kanlar var arkadaşlar burada. Gerçekten şu anda Türkiye'nin en pahalı köpeği zaten herhalde bu vurgun dedikleri. Onun kendisini verseler bu köpekleri vermem arkadaşlar. Yani ticari amaçlı bakarsan olur da alıp satıp filan <laughs> maddi olarak düşünürsen ama şey olarak onu mu beslersin bunları mı dersen ben bunları beslerim arkadaşlar. Kaça gitmişti? 230'a mı gitmişti 2 sene önce? Çok deli paralara satılmıştı en son. Zaten şu anda damızlık Türkiye'de gördüğüm şey face açtığımda her zaman vurgun en iyi, vurgun torunu devamlı duyuyorum. Güzel köpek Allah var ya arkadaşlar. Ama benim tarzım değil.
Allah'ın izniyle buradan ne manyaklar çıkaracağız. Şimdi arkadaşlar bu ineklerin seçiminde falan hiçbir şey göremiyoruz. Gözleri açıldı çok şükür. Ama daha şeyler. Yani bir hareket göstermiyorlar, bir karakter göstermiyorlar. Hareketlerini izleyerek, takip ederek kafamızın köpeğini bırakacağız. Hepsinin maşallahı var. Değil mi lan? Bunlar yavaş yavaş karakter meselesidir arkadaşlar. Duyarlı, hassas, çapkın olacak en öbür taraftaki inek. Neyse ben seni rahat bırakayım kızım. Arkadaşlar dördü de erkek. Maşallah. Yaşatmayı başardık. Pamuğumuz çok şükür düzeldi. Sağlamı saatimiz yerinde. Gürünün bebeleri bunlar arkadaşlar bu şekilde. Bir de pamuğun ilk yavrular oluşu ve ilk yavrularında sıkıntı yaşayışı çok tehlikeliydi benim için. Ama çok şükür kurtardık. Hiçbir sıkıntımız yok. Değil mi babuş? Arkadaşlar bu köpeğin soyu çok az kişi de var. Bir hacı arkadaş da var galiba bildiğim kadarıyla. Bir de sevdiği kişiler de yani. Hacı arkadaş kime verdiyse onlardadır yani. Başka bu soy da bitti yani. Dur, dur kızım dur. Şimdi Eniklerin bir de babasını göstereyim dedim arkadaşlar onun için. Ne mi lan? Hani dostluk. Öbüşlerin hiç benziyor mu sana lan? He? Hiç benzemiyor oğlum sana. Dur kızım sen de ya. Buyurun arkadaşlar, baba sarı, anne bembeyaz, kar beyazı. Enekler Allah. Şimdi soyunu bilmeyen veyahut da köpek dışarıda boş gezsin, pamuk kızanken dışarıdaki bir sokak köpeğinden kaptı dersiniz. Ama biz soyunu sopunu biliyoruz ve telin içinden çıkmadığı için eminiz. Başka bir çiftleşme de olmadı. Çünkü elimle iki kere çiftleştirdim kendi gözlerimin önünde. Siz ikinizi bir kadraja alayım dur. Anne baba görün. Şu çadırda arkadaşlar geceleri önüne çekiyorum. Rüzgar çok oluyor onun için. Durum bunlardan ibaret arkadaşlar. Yürün oğlum. Şu anda Makmazel yanındaki. Ondan takılıyor bu aralar. Gençlerle takılıyor, genç kalıyor arkadaşlar. <laughs> Bizim günün. Arkadaşlar bizden bugün bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.